Merhaba arkadaşlar, ben Melih Hoca. 2022-2023 Eğitim Öğretim Yılı Aralık ayı Milli Eğitim Bakanlığı Fen Bilimleri örnek sorularının çözümlerini birlikte yapacağız. Hadi zaman kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar birinci sorumuza baktığımızda verilen metine göre DNA ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diye bize bir soru soruyor. Üst taraftaki soru köküne baktığımızda aşağıda DNA molekülünün keşif süreciyle ilgili bir metin verilmiştir. Hücre çekirdeğinin içinde bulunduğu için DNA'ya nüklein adı verilir. Asit özelliği gösterdiği belirlenen DNA daha sonra nükleik asit ve nihayetinde deoksiribonükleik asit olarak isimlendirildi. Burada DNA'ya asit dendiğinden bahsetti. Sonraki yıllarda devam eden araştırmalar sonunda DNA'nın fosfat, şeker ve baz gruplarının bir araya gelmesiyle oluştuğu anlaşıldı. Burada da DNA'yı oluşturan daha küçük yapıların olduğundan bahsetti. Burada hatta parantez içerisinde bazlar adenin, guanin, sitozin ve timin olarak 4 çeşitmiş. Ayrıca adenin bazları ile timin bazlarının, sitozin bazları ile de guanin bazlarının eşit sayıda olduğu Erwin Chargaff tarafından gösterildi. Burada da adeninle timin, şurada adeninle timinin, sitozin bazıyla da guanin bazının eşit sayıda olduğu vurgulandı. 25 Nisan 1953 yılında ise DNA'nın birbirinden sarmal şekilde bağlı iki zincirden meydana geldiği James Watson ve Francis Crick tarafından ortaya kondu. Burada da DNA'nın yapısıyla ilgili sarmal olduğu ve iki zincirden meydana geldiği vurgulandı. Teknolojik gelişmelerle birlikte insanların DNA profilleri ortaya çıkarılmaya başlandı. DNA'larındaki nükleotit sayı ve dizilimlerinin farklı olduğu görüldü. Burada artık DNA'larındaki nükleotit sayısının ve diziliminin farklılık oluşturduğundan bahsetti. Bunun da yani bu farklılığın da kalıtsal çeşitliliğe sebep olduğu tespit edildi. Artık öncüllere geçecek olursak A'ya baktığımızda adenin ve sitozin bazlarının sayısı bilindiğinde diğer bazlar bulunur. Adenin timine, sitozin de guanine eşitti. Eğer ben bunları biliyorsam diğerlerini de bulmuş olurum. Doğru. DNA molekülü içerisinde kendisini oluşturan daha basit. Üst tarafta bahsetmiştik. Fosfat, şeker ve bazlardan oluştuğunu söylemişti. Evet, bunu da çıkartabiliriz. B de doğru. İnsanların DNA'sında bulunan nükleotit dizilimleri birbirinden farklıdır. Evet, bu da kalıtsal çeşitliliğe sebep oluyor demişti son cümlede. O yüzden bu da doğru. DNA molekülü ismini yapısındaki şeker molekülünden almıştır. Üst tarafta böyle bir bilgi vermedi. O yüzden D seçeneği çıkartılamaz. Cevabımız Denizli seçeneği olacak arkadaşlar. İkinci sorumuz. Verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bilim insanları mutasyona uğramış DNA veya hastalıklı gen dizisinin onarılmasında aşağıda görseli verilen yöntem ile ilgili çalışmalar yapmaktadır. Görsele baktığımızda hasarlı DNA bölgesi kesiliyormuş. Kesilen bölgeye gen dizisi hasarsız hali ekleniyormuş.
Bu yöntemde hasarlı gen dizisi tespit edilir. Daha sonra hasarlı bölge kesilerek o bölgeye bu gen dizisinin hasarsız hali eklenir. Bu yöntemin korkulan yönü ise hasarsız olan gen dizisinin DNA'nın farklı bir bölgesine yerleşme ihtimalinin olmasıdır. Üreme hücrelerine uygulanırsa mutasyonun nesilden nesile aktarılmasının önüne geçilir. Eğer üreme hücrelerinde ise nesilden nesile aktarılır, tedavi edilirse nesilden nesile aktarılmayacaktır. O zaman A öncülü doğru. DNA üzerinde gen aktarımı olduğundan genetik mühendisliğinin çalışma alanına girmektedir. Doğru. Burada gen tedavisi işin içine girecek. Yerleştirilecek gen dizisinin farklı bölgeye yerleşmesi durumunda yeni varyasyonlar ortaya çıkabilir. Varyasyon türü çeşitlilikti. Evet, burada farklı bölgeye çıktığında farklı canlılar ortaya çıkabilir. Bu da doğru. Farklı tür özelliklere sahip canlılar ortaya çıkabilir. Doğru. Canlı bu mutasyona neden olan çevresel faktöre karşı adaptasyon kazanmıştır. Burada adaptasyon kazanma durumu söz konusu değil. Burada gen tedavisi söz konusu. O yüzden cevabımız Denizli seçeneği olacak arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Arkadaşlar katı basıncı ile ilgili bir sorumuz. Buna göre etkinlikte yapılan uygulamaların katı basıncına etkisiyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diye sordu bize. Şimdi bu kısma baktığımızda katı basıncı konusunu pekiştirmek isteyen bir öğretmen kasa ve özdeş şişeleri kullanarak bir etkinlik yapmak istiyormuş. Burada bizim için özdeş şişelerin özdeş olması önemli. Bunun için sınıfa getirdiği 12 adet şişe alabilen bir kasaya 9 adet şişe koyarak bazı uygulamalar yapıyor. Başlangıçta 9 tane şişe varmış. Köşelerde bulunan 4 şişe alınırsa kasanın zemini oluşturduğu basınç azalır. Başlangıçta 9 tane şişemiz vardı ve kasamızın yüzeyi vardı. Biz buradan 4 tanesini aldık. 4 tanesini aldığımızda 5 tane şişemiz kaldı ve kasanın yüzeyi değişmedi. Şurada kasanın yüzeyi. Kasanın yüzeyi değişmeyip ağırlığı azaldığı için basınç azalır. Bize A seçeneğinde basınç azalır dediği için A seçeneğimiz doğru. Diğer öncüllere de bakalım. Kasadan 2 şişe alınırsa kalan her bir şişenin kasanın tabanında oluşturduğu basınç azalır. Başlangıçta B seçeneği için 9 tane şişemiz vardı. 9 tane de şişe tabanımız vardı. Bunun oranlarsak oranımızın 1 olduğunu yorumlarız. 2 tane şişe çıkartıldığında 7 tane şişe kaldı. Yani 7 tane de yüzeyimiz var. 7 bölü 7'den hala oranımız 1 olacak. O zaman azalır değil değişmez olması gerekiyordu. Bursa öncülümüz yanlış.
Kasaya 3 şişe eklenirse her bir şişenin kasanın tabanında oluşturduğu basınç artar diyor. Bu aşamaya baktığımızda 9 şişe vardı. 9 bölü 9'du. Buradan oranımız 1'di. 3 şişe eklenirse artık 12 bölü 12 olacak. Çünkü şişe sayısı 3 arttığında yüzey de 3 tane artacak. Yine 1 oldu. Burada artar diyor. Değişmez olması gerekiyordu. Bu nedenle Ceyhan seçeneğimiz de yanlış. Şişeler ortaya toplanırsa kasanın zeminde oluşturduğu basınç artar. Başlangıçta 9 tane şişemiz var ve kasamızın yüzeyi var. Biz ortaya topladığımızda yine 9 tane şişemiz var ve yine kasamızın yüzeyi aynı. Aynı olduğu için basıncın değişmez olması gerekiyordu. Ama burada basınç artar demiş. Artar dediği için Denizli de yanlış. Doğru seçeneğimiz için A demiştik. Arkadaşlar sıradaki sorumuz. Buna göre 1, 2, 3 ve 4. durumlarda halterin zeminde oluşturduğu basınç aşağıdaki grafiklerin hangisindeki gibi olabilir? Birbirine demir çubukla bağlanmış disklerden oluşan spor aletine halter denir. Aşağıda ağırlıkları ve zemine temas eden yüzey alanları aynı. Bu önemliymiş. Ağırlıkları ve zemine temas eden yüzey alanları aynıymış. Yarıçapları farklı K, L, M disklerinin görselleri ile her iki ucuna birer adet L diski takılmış bir halterin görseli verilmiştir. K'nın yarıçapı 3R'ymiş, L'ninki 2R'ymiş, M'ninki R'ymiş. Şurada bir de ilk durumdaki halter verilmiş. Birinci durumda her iki ucuna birer adet L diski takılı olan bir halter verilmiştir. Bu halterin her iki ucuna mevcut diskler çıkarılmadan birer adet M diski takılarak ikinci durum. Şimdi birinci durumda L takılıydı. İkinci durumda bu L'ler takılıyken L'ler çıkartılmadan üzerlerine M takılıyormuş. Birer adet L diski takılarak sonra üçüncü durum. Üçüncü durumda burada L'ye M takmıştı. M'nin üzerine bir de L takıyor. L taktığında üçüncü durum. Birer adet K diski takılarak da dördüncü durum elde ediliyormuş. Dördüncü durum için de son olarak üzerlerine K diski takılıyormuş. Şimdi biz bu tarz soruları kolay şekilde yorumlayabilmek için ağırlıkları hepsi için aynıymış. O zaman ağırlığımıza da 1 diyelim, yüzey alanımıza da 1 diyelim. İlk durumda, yani birinci durumda iki tane ağırlığımız var, iki tane de yüzeyimiz var. 2 bölü 2'den ilk durumdaki basıncımız 1 kabul edelim. İkinci durumda buna M ekliyoruz. M'nin yarıçapı daha küçük olduğu için yere değmeyecektir. Yere değmediği için toplamda 4 tane ağırlığımız olacak. 2 tane L'nin ağırlığı, 2 tane de M'nin ağırlığı. Ağırlıkları birbirine aynıydı. Ama yüzey alanımız değişmeyecekti. Yüzey alanımız değişmeyeceği için 4 bölü 2'den 2'ye çıktı. Yani 1'den 2'ye. Burada basıncımız 2 katına çıkmış oldu. Üçüncü durumdayken bu kez L eklendi. L'ler de eklendiğinde toplam 6 tane ağırlık olacak. O zaman ağırlığımız 6 olacak. Yüzeyimiz buralara L ekleneceği için, L'ler de yere temas edeceği için Artık yüzeyimiz 4'e çıkacak. Burada o zaman 6 bölü 4'ten 1,5 oluşacak. Ve son olarak da K ekleniyormuş. K eklendiğinde toplamda 4 bir tarafta 4 bir tarafta 8 tane ağırlığımız olacak. Yüzeyimiz K'nın yarıçapı 3R olduğunda K geldiğinde, K eklendiğinde tek sadece yere K temas edecek. Diğerleri yere temas etmeyeceği için yüzey alanımız 2 olacak. 8 bölü 2'den basıncımız 4 olacak. Şimdi o zaman basınçları birinci durumda basıncımız 1, birinci durumdaki basıncımız 1, ikinci durumdaki basıncımız 2, üçüncü durumdaki 1,5, dördüncü durumdaki en fazla olacaktı. O zaman C seçeneğini buradan eledim. Burada 1'den 2'ye doğru basınç artıyordu. Denizli seçeneğini eledim. Burada A seçeneğinde 2 ile 3 arasında 2'den 3'e basınç azalıyordu ama A seçeneğinde basınç artmaya devam etmiş, eledim. Doğru seçeneğimiz Bursa seçeneği olacak arkadaşlar. Evet. Sıradaki sorumuz, buna göre aşağıdaki durumların hangisinde bisküvi kutularının masaya temas eden yüzeyi ile masa arasında oluşan basınç şekil 1'de oluşan basınca eşittir diyor. Bir öğrenci özdeş 12 bisküvi kutusunu şekil 1'deki gibi masaya yerleştiriyor. Bisküvi kutularını masaya temas eden yüzeyi ile masa arasında oluşan basıncı tespit ediyor. Yani şu kısımda bisküvi kutularının ve masanın arasındaki basıncı tespit etmeye çalışıyormuş. Biz şunu biliyoruz ki katılarda, düzgün cisimlerde dikine yapılan kesmeler basıncı değiştirmez. Dikine yapılan kesmeler basıncı değiştirmez. O zaman biz öncelikle seçeneklere bakalım. Dikine bir kesme yapmış mı? Şuraya da bakalım. 1, 2, 3. 3 tane üst üste gelecek şekilde toplamda yana doğru dörtlü dizilim yapmış. Burada 1, 2, 3, 4 üste gelen değişmiş. Burada 1, 2 üste gelen değişmiş, üste gelen değişmiş. Denizli seçeneğe baktığımızda evet bu direktmen yarısı almış. Üste gelen kısım aynı. Yani dikine bir kesme işlemi yapmış. O yüzden doğru seçeneğimiz Denizli seçeneği olacak. Sıradaki sorumuz. Buna göre yatay bir zeminde yapılan aşağıdaki deneylerden hangisi katı basıncına etki eden değişkenleri doğru bir şekilde test etmek için kullanılamaz diyor. Biz burada basınçla ilgili bizim katı basıncı ile ilgili iki tane değişkenimiz vardı. Bunlardan bir tanesi ağırlık, diğeri de bizim test edeceğimiz kısım yüzey alanıydı. Şimdi biz bir deney yaparken ya ağırlığa bağlı olduğunu ya da yüzey alanına bağlı olduğunu test etmek istiyorsak neyi değiştirmek ya da neyi göre gözlem yapmak istiyorsak sadece onu değiştirmemiz gerekecek.
Şimdi artık üst tarafa geçelim. Bir firma ürettiği ayakkabı modellerinde ayakkabıların ağırlıkları değişmeyecek şekilde, burası önemli, ayakkabıların ağırlıkları değişmeyecekmiş. İki farklı dış taban tasarımı kullanmıştır. Bu dış taban tasarımları oluşturulurken birinci tasarımda zemine temas eden bazı kısımlar çıkarılarak ikinci tasarım yapılmıştır. Şu şekillere hemen geçtim. Şekillere baktığımda şurada yüzey alanı küçülmüş. Yani tasarım 2'nin yüzey alanı daha küçülmüş, azalmış tasarım 1'e göre. Aşağıda verilen bu tasarımlarda koyu renkli bölgeler ayakkabının zemine temas eden yüzeyini göstermektedir diyor. Katı basıncına etki eden değişkenleri test edebilmek için iki tasarımda aynı numarada ayakkabı kullanılarak ayakkabı tabanlarının zeminde oluşturduğu basınç ile ilgili deneyler yapılmak istenmekteymiş. Burada bizim için yine aynı ayakkabının aynı numarayı kullanmışız. A öncülüğüne baktığımızda yüzey alanının basınca etkisini test etmek için yüzey alanı, bu kez o zaman değişecek olan ne olacak? Yüzey alanı olacak. Aynı kişinin iki tasarımı da ayrı ayrı giymesi. Tasarımlar arasındaki yüzeyler farklıydı. O yüzden birincisi olur. Aynı kişi giyiyor. Yani ağırlıklar aynı, yüzey alanları farklı. A öncülü o zaman doğru olur. Ağırlığın basınca etkisini test etmek için ağırlıkları farklı iki kişiden birinin bir, diğerinin ikinci tasarımı giymesi. Hem burada ağırlıkları farklı hem de giydikleri ayakkabıların yüzey alanları farklı. İkisi de değiştiği için bana B tam anlamıyla neye bağlı olduğunu göstermez. O yüzden doğru seçeneğimiz B olacak. C'ye geçtiğimizde ağırlığın basınca etkisini test etmek için ağırlıkları farklı iki kişinin birinci tasarımı yüzey alanı aynı olan ayakkabıları giyecek farklı ağırlıktaki kişiler. Evet olur. C seçeneğimiz de doğru. Denizli'ye baktığımızda yüzey alanının basınca etkisini test etmek için ağırlıkları aynı iki kişiden birinin bir, diğerinin ikinci tasarımı giymesi. Burada da yüzey alanı, o zaman yüzey alanı değişecek, ağırlıklar aynı olacaktı. Ağırlıklar aynı, yüzey alanları değişmiş. O yüzden Denizli seçeneğimiz doğru, doğru seçeneğimiz Bursa seçeneği olacak arkadaşlar. Sıradaki sorumuza gelelim. Buna göre sıvı cinsi ve sıvı derinliği değişkenlerinin sıvı basıncı etkisini gözlemlemek için aşağıdaki düzeneklerden hangisi kullanılmıştır? Kabın tabanında oluşan sıvı basıncının hangi değişkenlere bağlı olduğunun araştırıldığı bir çalışmada bağımsız değişkenler sıvı derinliği ve sıvı cinsi olarak belirlenmiştir. Çalışma aşağıda görseli verilen K, L, M ve N düzenekleri kullanılarak yapılmıştır. Şimdi ilkinde sıvının cinsine bağlı olduğunu göstermek isteyecekmişiz. O zaman sıvının cinsine bağlı olduğunu göstermek istiyorsam yüksekliklerin aynı olması lazım. O zaman sıvının cinsi farklı olacak, yükseklikler aynı olacak. O zaman burada kimleri alabilirim? L ile N'yi alabilirim. Ya da Burada M ile N'yi alabilirim. O zaman M ile N'yi alabilirdim. M ile N'yi alabilirdim. L ile M, L ile M aynı sıvıyı içeriyor. Ceyhan seçeneği gider. K ve L burada aynı sıvı içeriyor. Bunlar gitti. Bu iki seçeneği eledik. Bu kez sıvı derinliği. Sıvı derinliği için de bakmam gereken aynı cins sıvılar olacak. K ve L'ye baktığımızda aynı cins sıvılar. Fakat yükseklikleri birbirinden farklı. Doğru seçeneğimiz A olacaktır. B'ye baktığımızda L ve M demiş. L ve M ikisi de su ve ikisi de aynı yüksekliğe sahip. O yüzden bundan yorum yapamam. Doğru seçeneğimiz A seçeneği olacak arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçelim. 8. sorumuz. Verilen grafiğe göre keşfedilen bu mağaranın şekli aşağıdaki özdeş küplerle oluşturulmuş görsellerden hangisi gibi olabilir? Arkeologlar kazı çalışmalarında bir mağara keşfetmişler fakat girişini kapatan büyük kayalardan dolayı mağaranın büyüklüğünü ve derinliğini belirleyememişlerdir. Burada büyüklüğü ve derinliği belirlenememiş. Bunun için yardım aldıkları bir uzman mağarayı sabit süratle akan, burası önemli, sabit süratle akan su ile doldururken mağara tabanında meydana gelen sıvı basıncının değişimini aşağıdaki grafikteki gibi çizmiş. Grafiğe hemen geçelim. Grafiğe baktığımda 3 saatte P basıncı oluşmuş. Hemen şu kısımda artış meydana gelmiş. Şura benim için belirleyici olabilir. 12 saatte 2P basıncı oluşmuş. Sonra grafiğe bakıyorum tam kesiştiği noktalarda 18 saatte 3P basıncı oluşmuş. Şuradaki kısma baktığımızda 24 saatte 24. saatte 4P basıncı oluşmuş ve son olarak 27. saatte direktmen 5P basınç oluşmuş. Şimdi biz bu noktayla yüksekliklerini kıyaslamak istersek sıvı basıncı sıvının yüksekliğiyle yani derinliğiyle doğru orantılıydı. O zaman H yüksekliğinde P basınç dersem o zaman 2H yüksekliğinde 2P basınç, 3H yüksekliğinde 3P basınç, 4H yüksekliğinde 4P basınç ve 5H yüksekliğinde 5P basıncı oluşmuş olacak. Şimdi bunların her birini birim kutuyu 3 saatte doldurduğunu düşünürsem o zaman burada 3 saatte yarısı, 3 saatte diğer yarısı. Burada basınç buraya kadar düzenli artacaktı. O yüzden A seçeneğimiz gitti. Şurada 3 saatleri yazarsam buradaki kısım yükseliş 3 saatte 6 saatte P basıncını oluşturduğunu düşünebiliriz. O yüzden A seçeneğimiz gitti. B seçeneğimize baktığımızda B seçeneğimizde yine 3, 6 birbiriyle eş değer olur. O yüzden bu da gitti. C'ye baktığımızda 3 saatte H kadar yükselmiş oldu. Sonra bunun üzerine eklenen kısma baktığımızda 3, 3, 3 saat eklediğimizde toplamda 12 saatte 2H yüksekliğine geldi. Burada 3'er saatleri eklemeye devam edelim. 12'ye biz 9 daha eklersek 21 saatte burada 3P basıncına ulaşmış oldu. Ama biz 18 saatte 3P basıncına ulaşıyorduk. O yüzden Ceyhan seçeneğimiz de elendi. Burada 3 saatte birinci kısmı doldurduk. H yüksekliğine ulaştık. Burada hemen 2H yüksekliğine ulaşmamız için 12 saat geçti. 12 saatte 2H yüksekliğine ulaşmış olduk. Sonra burada şuraları da doldurduğunu düşünürsek 12, 15, 18. 18. saatte 3H yüksekliğine ulaştık. 24 saatte 4H yüksekliğine ve 27. saatte 5H yüksekliğine ulaşmış olduk. O yüzden doğru seçeneğimiz Denizli seçeneği olacak arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçelim. Bu durum ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri yanlıştır? Bize yanlış olan ifadeleri soruyor. Dünyanın atmosferindeki gazların oluşturduğu basınca açık hava basıncı denir. Üst tarafta açık hava basıncının tanımını yapmış. Aşağıda yatay bir zeminde duran boş bir yakıt tankerinin, bu yakıt tankeri başlangıçta boşmuş. İçindeki hava vakum makinesi ile boşaltılmadan önceki görünümü şekil 1'de. Vakumlama işlemi yapılırkenki görünümü şekil 2'de verilmiştir. Şu şekil 1'de tamamen herhangi bir işlem yapılmadı. Bu tankerimizin içi boşmuş. İkinci durumda da buradaki hava boşaltılıyor. Şimdi tankerin dış yüzeyinde oluşan açık hava basıncı her iki şekilde de eşit büyüklüktedir. Yükseklik, sıcaklık ve ortam değişmediği müddetçe açık hava basıncı aynıdır. Açık hava basıncı aynı olacağı için birinci öncülümüz doğru. Bir olan seçenekleri eledim. Çünkü bize yanlış olanı soruyordu. Şekil 1'de tankerin içindeki hava basıncı açık hava basıncından büyüktür. Tankerin içi boştu. Boş olduğu için tankerin iç basıncının dış basınçtan büyük olma durumu söz konusu olamaz. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış olacak. Üçüncü öncülümüze baktığımızda şekil 2'de meydana gelen değişikliğin nedeni tankerin içindeki hava basıncının azalmasıdır. Basınç her zaman çoktan aza doğru hareket eder. Burada iç taraftaki basınç azaldığı için, yani hava boşaltıldığı için dış taraf büyük, iç taraf küçük olacak. O yüzden üçüncü öncülümüz doğru olacak. Doğru seçeneğimiz bu nedenle Bursa olacak arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçelim.
Yapılan deneye göre aşağıdaki olasılıklardan hangisi gerçekleşmez diye bize soru yöneltti. Sıvı basıncı ile ilgili bir deneyde belirli bir sıvı basıncından sonra parçalanacağı bilinen özdeş iki fıçı tamamen su ile doldurup ağızları kapatılmıştır. Fıçıların kapaklarına açılan deliklere farklı uzunluktaki borular sabitlenmiştir. H fıçısındaki borunun ucu bir binanın 5. katına, Z fıçısındaki borunun ucu ise aynı binanın 15. katına çıkarılmıştır. Fıçılardaki borular su ile tamamen doldurulmuştur. Şimdi şurayı incelediğimizde zaten Z yani HZ büyüktür HH'tan. Buradan çıkartabileceğimiz sonuç sıvı Z yani Z'nin sıvı basıncı büyük olacak. P sıvı H'ın sıvı basıncından büyük olacak. O zaman burada nasıl bir olasılık gerçekleşir? Hemen bakalım. Her iki fıçı da sıvı basıncından ötürü parçalanır. Doğru. Z fıçısı sıvı basıncından dolayı parçalanırken H fıçısı parçalanmaz. Z daha büyük basınç. Demek ki oluşturulan basınç H'ı parçalayacak kadar fazla değil ama Z'yi parçalayacak kadar fazla. O yüzden olabilir. H fıçısı sıvı basıncından dolayı parçalanırken Z fıçısı parçalanmaz. Şimdi şu seçeneği incelediğimizde zaten bu yükseklikte parçalanıyorsa zaten Z de o yüksekliğe kadar dolduruluyor. Hatta o yüksekliğin çok daha fazla, 3 kat daha fazlası dolduruluyor. O yüzden H parçalanıp Z'nin parçalanmama gibi bir olasılığı söz konusu olamaz. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Her iki fıçı da sıvı basıncından ötürü parçalanmaz. Doğru. Zaten Z'yi parçalamıyorsa H'ı parçalayamaz. Bu nedenle Denizli de doğru. Sıradaki sorumuza geçelim. Arkadaşlar bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle başarılar dilerim. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.